Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün hanımların toplantıda olmazsa olmazı kısır yapacağım. Kısır tarifi vereceğim sizlere. Bu düğümü ıslamakla başlıyorum. Bulgurumu. Biz düğü diyoruz buna da. Bu e, ince bulgur. Bir tane koydum ben. Bir bardak. Şimdi üç bardak koyacağım. üç bardaktan veriyorum ölçüyü. Siz e, kalabalığa göre arttırıp ya da eksiltebilirsiniz. Evet, üç bardak bulgura kaynatmış olduğum aynı bardakla iki bardak suyumu koyup şöyle bir karıştırıp bu bulgurumu dinlenmeye alacağım. Demlenecek bu bulgur. Ben bu arada yeşilliğini doğrayıp içine hazırlayacağım malzemesini. Şöyle ağzını bir kapatalım kapakla. Tamam. Şimdi büyük boy bir tane soğan doğruyorum arkadaşlar. Şöyle ince ince yemeklik şeklinde doğrayacağım. Bir tane büyük boy soğanımı doğradım. Şimdi şöyle bir çay bardağı, yarımdan biraz fazla, bu kadar sıvı yağ koydum. Evet, soğanımı yağımın içine alıyorum. Şimdi kızartacağım soğanı güzelce. Soğanlarım hafif pembeleşecek. Soğanımız biraz şöyle pembeleşti arkadaşlar. Şimdi salçasını koyacağım. Bu biber salçası. Bir yemek kaşığı. Dolu dolu bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Şimdi bu salçalarımı güzelce bir özeyim. Ben kısırın soğanını böyle kavuranlardanım arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Bana yazın yorumlarda. Sizler de kavuruyorsunuz mu? Öyle mi doğruyorsunuz? Hiç mi doğramıyorsunuz? Benim kısırım böyle çok güzel olur.
Şimdi salçamı özledim, güzelce bir salça kokusu çıktı arkadaşlar. Şimdi baharatlarını veriyorum. Şöyle dolu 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 iki yemek kaşığı, tatlı kaşığı pul biberini koydum. Şöyle yarım tatlı kaşığı da karabiber koyuyorum. Baharatlar arzuya bağlı arkadaşlar. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Şöyle yarım tatlı kadar da tuzunu ilave edeyim. Salçanız tuzluysa hiç koymazsınız. Ben şöyle bir e, çay kaşığı kadar da kimyon koyuyorum. Şöyle bir yarım çay bardağı kadar bir su ilave edip iyice şöyle bir açacağım salçanın koyuluğu. Şöyle biraz yumuşasın. Şimdi içimiz hazır arkadaşlar. Bulgurla buluşturmaya hazır bu. Altını kapatıyorum. Şimdi yeşilliklerimi doğramaya başladım arkadaşlar. Şöyle yarım demet maydanozum var arkadaşlar. Bunu ince ince kıyacağım maydanozumu. Şöyle bir üç dört tane yeşil soğanım var arkadaşlar. Ben bunu balkonumda yetiştirdim. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Taze soğan. Bunu da böyle şöyle küçük küçük doğruyorum. Böyle alayım. Şöyle üç dört dal nanem var. Taze nane. Bunları da şöyle yapraklarından alıp bunlar da nane çok güzel olur arkadaşlar. Nane kısıra çok yakışıyor. Ben çok seviyorum naneyi.
Şöyle birkaç tane de kıvırcık doğruyorum arkadaşlar. Ben yeşilliği içinde çok seviyorum. Yeşil olunca çok hoşuma gidiyor içinde yeşillik. Kısırın içinde. Onun için ben e, marul da doğruyorum kısırın içine. Evet arkadaşlar, şimdi bulgurumuz ıslandı. Bayağı şişmiş gördüğünüz gibi. Şöyle benim küçük çiğ köfte tepsim vardı. Onu alıp onu da şöyle karıştıracağım rahatça. Yeterince şişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu yaptığım içle buluşturacağım bu bulguru. Bir tane tam limon arkadaşlar sıktım. Bu. Burada da nar ekşim var. Nar ekşimi de e, arzuya bağlı. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ne kadar severseniz. Ben şöyle bir birkaç yemek kaşığı kadar koydum. Bunları da şöyle bir güzelce karıştırayım. Şimdi baharatlarımızı, salçamızı iyice karıştırdık bulgurumuza. Şimdi yeşilliklere geldi sıra. Doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Maydanozumu, nanemi,
İ. İ bucu. İ bu.
şimdi de doğramış olduğum kıvırcıklarımı da ilave ettim. Şimdi bir güzel karıştıracağım hepsini.
Mama.
Evet, kısırımız bitmiştir. Şimdi süsleme aşamasına geçelim. Evet, kısırımız bitti. Şimdi süsleme aşamasına geçtik. Benim şöyle bir kek kalıbım vardı arkadaşlar. Ona süsleyeceğim.
Tabii sunum da önemli. Sunumu da güzel yapalım ki puanları alalım. Şimdi şöyle bir tepsim var arkadaşlar. Bu tepsime şöyle çevireceğim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzelce çıkar. Evet. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim süslemem böyle. Süsleme işi size kalmış.
Rengi yeşil.
Evet arkadaşlar, kısırımı gördünüz. Böyle oldu benim kısırım. Ee, beğendiyseniz yorum yapın, like atın. Abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.